Hürriyet Gelirken. Yazan Memduh Şevket Esendal. Seslendiren Barış Okkay. Bu sabah kalın bastonuna dayanarak hükümet dairesine giden müdür bey görenler, her vakitki gibi jandarma çavuşuyla ortak beslediği kazlarını saymaya gidiyor sanacaklardı. Fakat iş böyle değil. O bu sabah mühim bir telgraf almış, saatlerce nahiye katibiyle baş başa müzakere ederek bunu anlamaya çalışmıştı. Lakin en sonra aciz kalıp bir karar veremeyince onunla tanışmaya lüzum görmüşler ve hükümet dairesine koşmuşlardı. Oraya hakim efendiyi, telgraf memurunu, gümrükçüyü, liman çavuşunu çağırdılar, hepsi baş başa telgrafı okudular. Hürriyet olmuş. Bu ne demek? Herhalde iyi bir şey olmuş, çünkü tebrik ediyorlardı. Şimdi ne olacak? Telgraf memuru dirseklerini dizlerine dayamış duruyor, liman çavuşu anlamayarak bakıyor ve hiçbirisi bir şey söylemiyordu. O aralık oradan geçen mektep hocasını da çağırdılar ve işi ona da açtılar, anlattılar. Hoca efendi evvela gözlüğünü takarak, cigarasını çekerek telgrafı ta balasından imzasına kadar bütün harflerini, kelimelerini okudu. Hepsi onun ağzına bakıyorlar ve bekliyorlardı fakat o da bir şey çıkaramamıştı. Kaşlarını kaldırarak ve gözlerini süzerek "Allahu alem bir şenlik olsa gerek" diye söylendi. Bu cevap hiçbirini kandırmamıştı. Nihayet bir köşede oturan jandarma çavuşu söze karışıp işi kesti attı ve "Telgrafçı kazadan sorar, oradan bize anlatırlar. Onlar ne yaptılarsa biz de yaparız" dedi. Beğendiler. Hadi kalkın hep beraber telgrafhaneye. Bir ufacık masanın üstünde bir tek makinecik, nahiyenin küçük telgraf makinesi çıtır çıtır işliyordu. Müdür bey gözündeki camları kalın gözlükle sokuldu, güya dikkat ederse anlayacakmış gibi çıtırdayan, oynayan makineye bakmaya başladı. Parmaklarıyla beyaz sakalını karıştırıyor ve gelecek haberi bekliyordu. Biraz sonra hepsi öğrendiler ki kazada bir kutlama yapılmış, bütün memurlar yemin etmişler. Kaymakam, hakim hepsi. Müdür bey, nahiye kadısı efendinin yüzüne baktı. Acaba niçin yemin etmişler? Hürriyet için. Tugay'dan biri gelmiş, hep yemin ettirmiş. Gece her tarafta şenlik olmuş, çalgılar, davullar çalınmış, kıyamet kopmuş. Bu defa hepsi birbirinin yüzüne bakıştılar ve biz de yaparız dediler.
Jandarma çavuşu müdür beyin emir vermesini beklemeyerek komşunun bahçesinden taflan dallarını kırmış koparmış. Bunun içinde güzelce bir kavga etmiş ve hükümet dairesinin kapısını süslemeye başlamıştı. Rengi soluk iki eski bayrağı taflan dallarının arasına mıhladılar, kırık camlı eski fenerler asıldı, süslediler. Kapıdan içeri bakıldığı vakit çavuşun bahçede bir ip üzerine serilmiş kuruyan çamaşırları görünüyordu. Liman dairesiyle gümrük dairesine, telgrafhaneye birkaç bayrak, üç dört fener astılar. Müdür bey senelerden beri giymediği sırmalı setresini, kılıcını sandıktan çıkardı. Karısı ona soruyordu. "Canım efendi, bu hürriyet neredeymiş, nereden gelmiş?" Müdür cevap vermiyordu. Yalnız hürriyet, hürriyet diye söyleniyordu. Mektep hocası çocukları topladı, ilahi okutturdu. Artık bütün küçük nahiyecikte duyulmuştu ki hürriyet gelmiş, kutlama olacakmış. Öğleden sonra müdürün sırmalı setresiyle, kılıcıyla hükümet dairesine geldiğini görenler bütün inanmışlardı ki hürriyet gelmiştir, artık yalan değildi. Burada işsizlikten patlayan esnaf, hele birkaç memur bir eğlence çıktığına seviniyorlardı. Müdür bey masanın gözünde her kutlama olduğunda okuduğu nutku uzun uzun aradı, onu bulamayınca bir diğerini yazdırmanın mümkün olamayacağını ve buna pek güzel alıştığı için başkasına okuyamayacağını kestirdiğinden o sararmış, eskimiş, kat yerlerinden yırtılmış kağıdı bulunca sevindi. Artık mekteplere haber gönderilmişti. Bir yandan nahiyeciğin biricik papazı öğlen uykusundan yeni uyanmış, saçlarını taramış, yakası pek yağlanan eski cübbesini değiştirmiş, mektep çocuklarıyla beraber geliyor, öte taraftan köyün hocası da İslam çocuklarıyla görünüyordu. Halk da toplanmıştı. Şimdi jandarma çavuşu her vakit eline geçmeyen bu fırsattan istifade ederek kalabalığa kumanda ediyor, ön sırada duran çocuklara bağırıyordu. Ayaklar bir hizada olacak. Nihayet müdür bey yukarıdan indi. Hepsi, köyün memurları, ahalisi, eşrafı dizildiler. İlkin müdür bey nutkunu okumaya başlayacak. Müdür bey biraz evvel hakim efendinin verdiği enfiyeyi hala parmaklarının arasında tutuyordu. Nutuk kağıdını açmak için onu yere atmaya kıyamayarak burnuna çekti doldurdu. Sonra kağıdını açtı. Pek kıymetli hazırun bir kelime unutmuştu, tekrar etti.
Pek kıymetli hazırun efendilerim. Cenab-ı Hak bitiremedi. Şaşkınlıkla burnuna doldurduğu enfiye şimdi orasını kaşındırıyor, gözleri ufalıyor, ağzı açılıyor, yüzü buruşuyor, çocuklar da şaşkın şaşkın ona bakıyorlardı. Müdür beyin ağzı açıldı açıldı, burnunun üstü katmerlendi ve birden ihtiyar vücudu sarsıldı. Hapşu! Arkadan bir daha bir daha. Elindeki kağıt kirlenmişti. Bir eliyle setresini kaldırıp pantolonun cebinden mendilini bulmaya çalışırken bir yandan da okumaya çalışarak Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri, veli nimeti bi nimet, veli nimeti azam bitiremedi. Bir nöbet daha geldiğini duyuyor, aksırıyordu. Arkada telgrafçıyla gümrükçü gülmekten iki kat oluyorlardı. Müdür bey ne olursa olsun okumak istiyor fakat başladıkça zalim enfiye sanki ona okutmamak için inat ediyordu. Artık devam edemeyecekti. Mektep hocası da bunu anlayarak çocukları ilahiye başlattırdı. Şol cennetin ırmakları. Aynı zamanda öteden de Rum çocukları başlamışlardı. Buna jandarma çavuşunun çıplak ayaklarına kunduralarını giymiş, pantolonlarının dizleri çıkmış neferlerine verdiği dikkat kumandası da karıştı. Padişahım çok yaşa. Sonra bütün çocuklar da ilahiyle beraber uzunlu kısalı, inceli kalınlı bir feryat, bir çığlık. Bu gürültüden, bu çığlıklardan ürken müdür beyin kazları da başlarını kaldırıp bağırışmaya başladılar ve bu kıyamet içinde merasime nihayet verildi. Bununla her iş bitmiş oldu. Herkes dağılıyor ve hükümet dairesinin önünde davul zurna çalmaya başlıyordu. Jandarmalar petrolle külü karıştırarak meşale yapıyorlardı. Bunu bir tenekenin içine koyarak gece yaktılar. Bu gazlı çamurlar ortalığa kırmızı bir alev, kırmızı bir aydınlık saçıyor, bu yaz gecesinin durgun, sıcak havasına keskin bir koku dağıtıyordu. O gece telgrafçı, gümrükçü, liman çavuşu müdür beye bir ziyafet vermek istemişler ve bunun için gündüzki gürültü arasında müdür beyin kazlarından birini aşırıp doldurmuşlardı. Akşam olurken liman dairesinin büyük odasında toplandılar ve bütün gece komşular burada eski uzun bir laternanın çaldığını ve naralar atıldığını duymuşlar fakat hiç kusur bulmamışlardı çünkü artık hürriyet gelmişti. Hatta o gece gün ağarırken müdür beyi ilahiyle güvey götürür gibi evine götürdükleri zaman bile kimse buna darılmamıştı. Gerçi bu hürriyeti anlamıyorlardı fakat bunun her kusuru bağışlayacak bir şey olduğunu duyuyorlar ve o kusurları bağışlıyorlardı. İşte Marmara'nın uzak ve ücra bir köşesinde uyuyan bu küçük nahiyeciye hürriyet böyle geldi.